Beşiktaş'ta şu anlaşıldı. Ricardo Quaresma'sız olmuyor. Gökhan Gönülsüz olmuyor. Geçen seneki Sosa'yı ilk defa aradı Beşiktaş bugün. İlk kez bugün aradı. Cenk Tosun çok kötüydü. İnanılmaz kötü bir performans. Talisca berbat bir futbol sergiledi. Yine aynı şekilde Ryan Babel'i sahada göremiyoruz birkaç maçtır. Beşiktaş bugün iki gol atmasına rağmen gol yollarında büyük sorunlar yaşıyor. Ya Aboubakar olmasaydı ne olacaktı?
İkinci yarıya dört üç üç formasyonuyla çıkması ilk kırılma anıydı. Aboubakar'ın galibiyeti getiren golü e, ikinci kırılma anıydı. Kayserispor'un iki bir öne geçmesinin ardından seksen sekizinci dakikadaki Aboubakar golü beraberliği getirmesi açısından Beşiktaş adına maçın kırılma anıydı.
Maçın adamı Beşiktaş'a bir puan getiren, iki golü atan Aboubakar. Kötü Beşiktaş'ta Aboubakar iki tane golle siyah beyazlara bir puan getirdi.
Dün Fırat Aydınus, bugün Cüneyt Çakır. İki tane arka arkaya üst düzey performans izledik. Cüneyt Çakır da bugün son derece başarılı bir maç yönetti. Özlemiştik. Hoş geldin Cüneyt Çakır.